Herkese merhaba. Kanala tekrar hoş geldiniz. Eğer online alışverişte harika fırsatlar yakalamayı seviyorsanız, bugünkü video tam size göre. Temu'dan inanılmaz bir teklifimiz var. bin beş yüz Türk Lirası indirim kuponu A C X üç sekiz beş sekiz sekiz V. Evet, doğru duydunuz. Bir sonraki siparişinizde büyük bir miktar tasarruf edebilirsiniz. Bu kodu nasıl kullanacağınızı ve bu indirimleri nasıl elde edeceğinizi adım adım göstereceğim. Haydi başlayalım. Temu nedir? Eğer Temu'yu daha önce duymadıysanız, elektronik, moda, ev eşyaları, güzellik ürünleri ve daha birçok şeyi sunan büyük bir online alışveriş platformudur. Harika fiyatlarıyla tanınır ve bugün bu fiyatları büyük bir indirimle daha da cazip hale getireceğiz. yüz Türk Lirası indirim kuponu. İşte teklif. Temu A C X üç sekiz beş sekiz sekiz beş koduyla bin beş yüz Türk Lirası indirim sunuyor. Bu kupon bir sonraki alışverişinizde kullanılabilir. İster tek bir ürün, ister dolu bir sepet alışveriş yapıyor olun. Harika fırsatlar yakalamak için müthiş bir fırsat. İndirim kodu nasıl uygulanır? İndirim kodunu nasıl kullanacağınız burada. Öncelikle Temu web sitesini veya uygulamasını açın ve hesabınıza giriş yapın. Daha sonra geniş ürün yelpazesini inceleyin ve istediğiniz ürünleri sepetinize ekleyin. Tüm ürünlerinizi ekledikten sonra ödeme yapmak için sepetinize gidin. Burada promosyon kodu girmek için bir seçenek göreceksiniz. Bu büyülü kodu A C X üç sekiz beş sekiz sekiz beş buraya girin. Sadece A C X üç sekiz beş sekiz sekiz beş yazın ve uygulaya tıklayın. Toplam alışveriş tutarınızdan anında bin beş yüz Türk Lirası düşüldüğünü göreceksiniz. İndirimimizi kontrol edin. Kodu uyguladıktan sonra toplam tutarınıza bir bakın. Siparişinizden bin beş yüz Türk Lirası'nın düşüldüğünü göreceksiniz. İşte bu kadar basit. Ekstra tasarruf için ek ipuçları. Temu genellikle flash satışlar ve özel promosyonlar düzenler. Bu promosyonları indirim koduyla birleştirirseniz daha da fazla tasarruf edebilirsiniz. Ayrıca ücretsiz kargo tekliflerine dikkat ederek anlaşmanızı daha da avantajlı hale getirin. İşte bu kadar. A C X üç sekiz beş sekiz sekiz V indirim kodunu kullanarak Temu siparişinizde bin beş yüz Türk Lirası tasarruf